Ermeni milletinin haklarını Osmanlı'ya yedirmeyeceğiz.
Bu silahlarla mı haklarınızı kazanacaksınız?
Evet, bu silahlarla.
O vakit Osmanlı'yı unutmuşsunuz. Osmanlı siz uyurken odanızda fitili bitmiş lambayı bilir.
Sen çok konuştun. Ateş!
Ben size söylemiştim. Ey ahali! Toplanın! Ben Ulu Hakan Abdülhamit Han'ın fakir bir paşasıyım. Bunlar da buraya masum halkı katletmeye gelmiş hainler. Bunlar bu toprakta yetişen buğdayın ekmeğini yediler. Lakin bu toprağa da yedikleri ekmeğe de ihanet ettiler. Şimdi bu kansızları topraktan başka hiçbir şey doyurmayacak. De haydi.
Gel buraya. İn aşağı.